göç yolları üzerinde olan veya doğal olarak Konya bölgesinde yaşayan birçok yırtıcı, kanatlı veya memeli türündeki hayvanların rehabilitasyon işlemlerinde biz burada 7/24 hizmet vermekteyiz. Görmüş olduğunuz taştaki leylek yuvasının üstündeki leylek bizim geçmiş yıllarda da misafirimiz olan ama eşinin yaralanması neticesinde eşini aşağıya aldığımız bir erkek leyleği görüyorsunuz. Leyleğimizin dişisi aşağıda tedavisi tamamlanıp yukarıya bıraktığımızda geçmiş yıllarda olduğu gibi bu yılda burada burada yuva yapıp, yumurtalarını çıkartıp Çicide ile beraber Afrika'ya olan yolculuklarını tamamlayacaklar ve gelecek sene yine aynı yere gelecekler diye umut ediyoruz. Kanatlılar genel olarak dişilerini etkilemek için yuvalarını süsleme veya yuvalarına birçok şey getirme gibi davranışlar sergileyebiliyorlar. Leylekler de bu yolu izliyorlar. Öyle olduğu için yuvalarına dışarıda bulduğu parlak materyaller veya köpük tarzındaki malzemeleri ağaçlar arasına yerleştirerek dişilerini etkileme yoluna gidiyorlar. Bizim leyleğimiz de şu an üç farklı yuva oluşturarak aslında dişisini etkilemeye çalışıyor.